Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Serkan Çayoğlu'ndan yeni paylaşım geldi. Serkan Çayoğlu yeni fotosunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Başarılı oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından güzel yorumlar ve bol beğeni aldı. Biz de Serkan Çayoğlu'nun yeni paylaşımını sizler için sunuyoruz. Bildiğiniz gibi Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel sevgililer ve yakın zamanda evlilik planları yapıyorlar. Biz de güzel çiftimizden de yepyeni kareleri her zaman sizlere sunmaktayız. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.